Geçen hafta Çin'de gelen elektrik kesintilerinden sonra bu elektrik kesintileri tüm dünyaya sıçramaya başladı. Hindistan'da elektrik kesintileri meydana geliyor. Hindistan'da aynı Çin gibi elektrik üretiminin yüzde yetmiş beşini kömür bazlı elektrik santrallerinden yapıyor. Kömür bazlı termik santrallerden yapıyor. E bu sebeple kömür fiyatlarının artışı ve muson yağmurlarının meydana getirdiği tahribatlar nedeniyle madenlerde üretim yapılamıyor. Madenleri su bastı ve bir günlük kömürü kaldı termik santrallerde Hindistan'ın. İşi zor gözüküyor Hindistan'ın, bu işten zor çıkacak. Yine Lübnan'da elektrik kesintileri meydana geliyor. Lübnan'da zaten çok derin bir ekonomik kriz var. Bu ekonomik kriz sebebiyle fosil yakıt ithali gerçekleştirmesi, mazot ithali, benzin ithalatı gerçekleştirmesi çok zor. Türkiye'nin de iki tane elektrik üretimi yapan gemisi vardı orada. Bu elektrik üretimi yapan gemilere parayı zamanında ödemiyordu Lübnan. Anlaşmanın da bitmesiyle bu elektrik gemileri de geri çekildi. Lübnan tabi alternatif yollar arıyor. Irak'la anlaşmalar imzaladı, Mısır'la anlaşmalar imzaladı. Doğalgaz ithalatı yapacak. Yine fosil yakıt ithalatları yapacak. Fakat zor, durumu zor. Tabii tüm dünyaya sıçramaya başladı bu enerji krizi haline almaya başladı elektrik krizi. Doğalgaz fiyatlarında çok sert artışlar var. Amerika'da bu artışlar gözükmese de Asya'da, Rusya'da bu artış çok sert gözüküyor ve üretim maliyetleri de arttı doğalgazın. Elektrik üretiminin çoğunluğunu doğalgazdan yapan Birleşik Krallık için bu daha da zor bir duruma evriliyor. Şu an Avrupa'nın en yüksek elektrik fiyatı Birleşik Krallık'ta. Tabii bu elektrik kriziyle kalmıyor. Elektrik krizi başka sektörlere de uğruyor. Fakat Çin bu elektrik krizini aşmak için biliyorsunuz Paris İklim Anlaşması'na imza atmıştı. iki bin altmışa kadar sıfır karbon emisyonu sözü vermişti. Fakat hiç de öyle gözükmüyor. Rusya ile arasına demir yolu inşa ettiler ve bu demir yolunun ilk denemelerine başlandı. Ve buradan kömür ve demir ithalatı, çelik ithalatı yapacaklar. Yani çok gerçekçi değil bu durum ve yine Rusya'dan ve Endonezya'dan kömür ithalatını hızlandırdı Çin. Avustralya'yı tercih etmiyor. Avustralya'daki fiyatlar çünkü çok daha yüksek gözüküyor. Bu nedenle Rusya ve Endonezya'yı tercih ediyor. Tabi az önce dediğim gibi bu fiyatların artışı, kömür fiyatlarındaki artış, elektrik üretiminin durumu ve fabrikaların üretimine yansıması bu durum, yani fabrika üretimlerinin durması sonucunda çimento fiyatları ve çelik fiyatları çok sert artacak.
Bunu çok sert eleştirmiş bu politikaları, sıfır karbon emisyonu politikalarını. Bu sıfır karbon emisyonu politikaları sonucunda nükleer enerji santrallerinin kapatılması vesaire gibi durumlar yüzünden Almanya'nın ka-, bırakın karbon emisyonunu azaltmayı, bu yıl en yüksek karbon emisyonunu yapacağını söylüyor, e, bu yazar. Yine bunun çok ciddi gıda problemlerine neden olacağı belli. Tabii bunların asıl sebebi Covid on dokuz pandemisi sırasında çok sert para basımı. Hani bu sadece Covid on dokuz pandemisi sırasında da olmadı. iki bin sekiz krizinden bu yana Fed bilançosunu sekiz buçuk trilyon dolara kadar, dokuz trilyon dolara kadar yükseltiyor. Ve on trilyon dolara kadar gidecek. Tapering başlayacak yakında fakat çok yüksek bir para basımı bu. E tabii bu para basımına karşılık paranın dolaşım hızının bu kadar düşmesi ekonominin içinde olduğu durumu zaten gösteriyor ve bunun bir sonucu var. Bunun sonucu petrol fiyatlarındaki sert artış. Brent petrol fiyatları çok sert arttı. iki bin sekiz, iki bin on sekizden bu yanaki en yüksek fiyatında ve daha da gidecek. Bank of America yüz dolar tahmini verdi. Doğalgaz fiyatlarındaki sert artış tarihin en yüksek seviyelerinde doğalgaz. E, kömür tarihin en yüksek seviyelerinde. E, çelik tarihin en yüksek seviyelerinde. E, bunun bir sonucu olacak. Tüm dünya gerçekten başa çıkılamaz ekonomik krizlere doğru gidiyor. Önlemlerinizi almanız gerekiyor. Herkese iyi günler. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.